Bugün bayağı hareketli, hareketli olmasının sebebi de e, hamsi etkinliğinin olması.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye'yi, bu projeleri istiyor, istiyor, Türkiye Türkiye'nin istiyor. Konuşmaz ama dilimizi yiyerek değil. Zaten dışarıdan yemeyen yok. Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sından tut, osu busu. Katil İsrail.
Evet, bugün burada mahşeri bir kalabalık var.
Gazze'de daha iki gün önce inanılmaz bir şey.
E, bu alanda gördüğünüzün çok çok fazlası dışarıda var.
İnsanlar tırlara gidiyor, un alacak, orayı hedefine almış. Ki o yol ve o tırlar Birleşmiş Milletler tarafından İsrail hükümetiyle ve İsrail ordusuyla anlaşmalı olaraktan bilinerek geçiyor. Allah akıl fikir versin. Onların yaptığı soykırımın da ötesinde. Hitler Yahudilere bir zulüm yaptı, soykırım yaptı ama Netanyahu'nun yaptığı şu anda ondan da fazla. Allah tüm Müslümanların, tüm insanların yar ve yardımcısı olsun.
Giriş nereden? Giriş nereden?
Ben gerçekten üzülüyoruz bugün.
Oraya ulaşamayız, manyak mı?
Ama burada da şunu ifade etmem gerekir ki burada sesini çıkaran bir lider var. Dünyada, Türkiye'de de dünyada da. O da Recep Tayyip. Allah da soracak, biz de soracak. Ama burada Türkiye'de sessiz kalıyor. Onu da lanetliyorum, kızıyoruz, kırgınız. Dünyada